Bağımlılık dediğimiz zaman çoğu zaman için e, aklımıza uyuşturucu bağımlılığı, tütün bağımlılığı ya da alkol bağımlılığı geliyor ama son zamanlarda etkisini daha fazla hissettiğimiz, e, tehlikesini daha fazla gördüğümüz bir bağımlılık türü daha var. O da e, teknoloji ya da internet bağımlılığı. E, teknoloji ve internet bağımlılığı diğer bağımlılık türleri gibi hızlı öldürücü bir etkisi olmadığı için çoğu zaman için e, bunun üzerinde durulmuyor ama e, yaptığı sonraki etkileri e, hesapladığımızda teknoloji ve internet bağımlılığının da çok yoğun bir şekilde toplumu zehirleyen bir e, problem olduğunu e, söyleyebiliriz. E, teknoloji ve internet bağımlılığının çeşitli, çeşitli e, problemlere yol açtığını görebiliyoruz. Örneğin bu okul ortamında e, okul başarısının e, düşmesine, dikkat dağınıklığına ve benzeri problemlere kaynaklık ettiğini görebiliyoruz. Yine teknoloji bağımlılığının en e, sıkıntılı taraflarından bir tanesi de şu. E, bireyler teknolojiyle kurduğu ilişkiye ya da teknolojiyi yoğun bir şekilde kullanmaya, interneti yoğun şekilde kullanmaya bağlı olarak e, sosyal ilişkilerini e, aksatmaya başlıyor. Normal sosyal ilişkilerden uzaklaşabiliyorlar. İkinci bir tehdit olarak şunu görebiliyoruz. Teknoloji üzerinden, internet üzerinden uyuşturucu ticareti, uyuşturucu temin etme gibi yollara gidildiğini görebiliyoruz. Artı internet ortamında sanal zorbalık olarak ifade ettiğimiz bir problem var. O da şu, e, bireyler internet ortamında tanıştığı e, kişiler tarafından e, zorbalığa maruz bırakılma gibi bir problemler. E, çoğu zaman için bu e, internet üzerinden kişisel bilgilerin paylaşılması, Facebook ve benzeri yapılar üzerinden kişisel bilgilerin paylaşılmasıyla beraber kişinin istismara maruz kaldığını görebiliyoruz. Tüm bu olguları düşündüğümüzde e, teknoloji bağımlılığının, internet bağımlılığının da aileler tarafından <clears throat> mutlaka kontrol edilmesi, üzerinde durması gereken bir nokta olduğunu e, söyleyebiliriz. E, bu noktada ailelerin daha bilinçli olması lazım. Özellikle e, eğer çocuğun kişisel e, odasında kişisel bilgisayarı varsa ailenin mutlaka çocuğun girdiği siteleri takip etmesi, internet başına ne kadar zaman harcadığını e, tespit edip ona göre önlem almasında ciddi anlamda fayda var. Yine e, internet bağımlısı olan gençlerin çoğunun e, zamanlarının büyük bir kısmını internet kafelerde geçirdiğini görebiliyoruz. Eğer çocuk okul sonrası eve gelmek yerine internet kafeye gidip saatlerce orada kalıyorsa aileler bunun tehdit edici bir unsur olduğunu e, görmek, hesaplamak e, zorunda. Yine çocuk eğer normal akranlarıyla, arkadaşlarıyla zaman geçirmek yerine sürekli internet üzerinden sohbet etme, internet üzerinden ilişki kurma yoluna gidiyorsa bunun tehlikeli olduğunu, çocuk kişilik gelişimi açısından tehlikeli olduğunu görüp ailenin bu anlamda e, müdahale etmesi gerekiyor. Genel olarak e, teknoloji ve internet bağımlılığı ile ilgili e, ifade etmek istediklerim bunlardı.
Hem rehberlik araştırma merkezi olarak hem de okullarımızda görev yapan psikolojik danışman olarak biz bağımlılıkla mücadeleyi önemsiyoruz. Bağımlılıkla mücadele konusunda daha aktif rol olmak, rol almak istediğimizi ifade etmek istiyoruz. Ee, okullarımızda psikolojik danışman arkadaşlarımız bağımlılıkla mücadele ilgili eğitimlerini aldılar ve bu yıldan itibaren öğrencilere ve ailelere yönelik bağımlılıkla mücadele konusunda e, seminer programlarını düzenleyecekler. E, ailelerin bu noktada birazcık daha bu tarz eğitim programlarına katılımını e, önemsiyoruz. E, daha fazla duyarlı olmak zorundalar. Rehberlik Araştırma Merkezi olarak bizim bir yıl boyunca planladığımız bir eğitim çalışması var. E, bu eğitim çalışmasıyla biz hafta sonları ailelere bağımlılıkla mücadele konusunda aile eğitimleri, aile seminerleri vermeyi planlıyoruz. Onun için hafta sonları e, ailelerimiz e, bu tarz bir eğitim programı e, davetini gördüğünde mutlaka katılsınlar. E, benim çocuğum başına gelmez, bizim ailede böyle bir şey olmaz düşüncesiyle e, bu tarz programlardan e, kendilerini uzak tutmasınlar mutlaka. E, bu konuda ailelerin e, daha bilinçli davranmaya ihtiyaç var ve biz bu konuda rehberlik araştırma merkezi olarak e, bu eğitimleri vermeyi planlıyoruz. Böyle bir amacımız var.